Evet arkadaşlar, bir darlık dönüşü, üç motor dönüyoruz. Yine bir üç yüz doksan, bir M T yirmi beş ve bir Husqvarna'mız var. Yok lan, neydi bu? Tyson muydu? Öyle bir şey olması lazım. Havanın, manzaranın güzelliğine bakın. Harika. Ben kapansam geçerim bu arada. Hatta şöyle yapalım. Görüntü muazzam ya. Çok güzel ya. Çok güzel ya. Kanka mükemmel. Çok güzel. Çekiyor. üç kalkış üç. Bir kalkalım üçte. Bir kere kalkalım üçte. Hadi oğlum, yüz yetmiş sekiz, yüz yetmiş dokuz. Burada yüz sekseni rahat görmen lazım seni. yüz seksen, yüz seksen bir, yüz seksen iki. Hop bir zıpladık.
Ne?
yüz doksan gördüm, yüz doksan.
yüz seksen. Beni mi?
Sen kaçtan gidiyordun önümde?
yüz yetmiş dokuz, yüz yetmiş sekiz. Bu çok hızlı gitmek. Çok hızlı gitmeyeceğiz. Dur bir dakika. Bu ne? Dur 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 dur. Biz birinci çevre yoluna gireceğiz. O üçe mi bağlıyor direkt? Riva'ya. Bir konumdan bakalım. Biz iki...
Yanlış yere girdim.
Aa, biz ikiden mi geldik? İkiden geldik değil mi?
Aynen, biz üçe gidiyoruz.
Ama Kadıköy'e gideceğiz biz şimdi. O yüzden bire...
Tamam, üç bu.
Ne?
Üç.
Tam bu da iki. Bir nerede?
Hayır, iki yok ki. Çevre yolu diyor.
İkinci çevre yolu diyor yavrum.
Bir nerede?
Ben de onu soruyorum işte.
Tamam işte oradan gireceksin.
Hangi orası ya?
Sağa döndük ya, düz gideceksin. Orası nere tabelası?
Bir dakika kardeşim, hemen çözüyorum.
Yavaş gidin, görmüyorum.
Tamam tamam yüz.
Ellerim acıyor amına koyayım.
Oğlum biz çok ters geldik ya. Biz Kadıköy'e gidecektik.
Yukarıdan geldik. Bayağı yukarıdan.
Bak biz şu an buradayız.
Bak geri döndürüyor, gördün mü?
Geri döndürüyor. Hem de bayağı döndürüyor biliyor musun? Kadıköy yazıp sende interkom var, aç. Buradan sağdan gideceğiz, bir yerden döndürecek bizi. Hayır, bizim buradan gitmemiz şart. Yo. Biz buradan döneceğiz ya. Buradan buradan sağdan. Şu sağa bir girin, biraz ilerleyelim. Konum düzelecek bence. Ya güneş giriyor. Bir müsaade edin. Haydi sağdan.
Oha, vizör böcek doldu lan.
Seni çok güzel çektim. Çok güzel. Dön ya, biz diğerinden. Heh. otuz beş Diyar, Diyarbakır Diyarbakır yirmi altı yetmiş dört.
Söylüyorum otuz dört onu otuz onu söylüyorum.
Güzergahı nereden geldin? Nereden geldin?
Şimdi girdik yeni şu yoldan.
Hangi yola?
Nereden girdik biz?
Daha yeni girdik.
Şile'den Şile'den girdik. Şu arkada şey dönüşü var işte. Üçüncü köprü, ikinci köprü sapağı var. Oradan girdik ya. üç dakika ya da beş dakika oldu gireli. Ben sana nasıl anlatayım ki, ben bilmiyorum. Şile'den geliyorum, Kadıköy'e dönüyorum.
En son hangisi? En son Şile'den
Bilmiyorum ki. Yok.
Ben abi
Hep aynı yerden geliyoruz üçümüz de.
aynı yerden geliyorsunuz, bilen yok.
Abi Şile yolu var ya. Şile'den bu tarafa doğru geliyorsun ya. Yavuz Sultan Selim sapağı var.
He aynen.
Bir de Çekmeköy tarafı var. O taraftan girdik işte.
Tamam, Yavuz Sultan Selim Köprüsü Çekmeköy tarafı değil mi?
Bilmiyorum ki.
Ya buranın en yakın girişi hangisi, ondan girdik ya. Bir üç dakika ya da beş dakika oldu. Açıldı kapandı.
Ee, şey yapmayın olur mu? Geç, kaçmayın olur mu?
Ya yok be abi. Hepimizin plakası açık, görmüyor musun? Önce sen geç. Ben söylüyorum ya. Benimkini söylüyorum. otuz dört K L N yedi yüz yetmiş iki. K Kastamonu Lüleburgaz Niğde yedi yüz yetmiş iki. Kastamonu Lüleburgaz Niğde yedi yüz yetmiş iki.